Wafi Sağlık tarafından geliştirilen anal biofeedback cihazı, makat kasının kasılma gücünü arttırarak büyük abdestini ve gazını tutamayan hastalar için tedavi olanağı sağlamıştır. Bu cihaz iki bin yirmi yılında İstanbul Uluslararası Buluş Fuarı ve iki bin yirmi bir yılında Doktor Club ödüllerine layık görüldü. Cihaz kutusunu açtığınızda içerisinde kullanım kılavuzu, manometre, basınç valvi ve balon kateteri bulacaksınız. Basınç valvini manometreye bağlayın ve valvi açık konuma getiriniz. Valv kablosuyla balon kateterini birbirine bağlayınız. Valv açık konumdayken balonu nazikçe şişiriniz. Balon şiştikten sonra valvi kapatınız. Balonu dikkatlice balonun arkasındaki siyah stopere kadar makatınıza yerleştiriniz. Cihaz egzersize hazır hale geldi.
Balon makata yerleştirildikten sonra
Kalibrasyon halkasını ibrenin olduğu seviyeye getirerek sıfırlayınız. Makatınızı yirmi saniye boyunca kasıp yirmi saniye boyunca gevşeterek egzersiz yapınız.
bu egzersizi sabah ve akşam olmak üzere günde iki kere yirmi defa tekrarlayınız. Egzersiziniz bittikten sonra valvi açarak balonu boşaltınız.
Bu cihazla yapmış olduğunuz egzersizler, makat kaslarınızla sinir sisteminiz arasındaki sinirsel bağlantıyı destekler. Bu davranışsal tedavi sonrası makat kaslarının güçlendirilmesi hedeflenmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler.